Efendim gelelim e, babamı dedi işte bir kazada kaybetmiştik. E, vefat etmişti babam dedi. E, ablam e, rüyasında görmüş tuz istiyormuş falan. Yani tuz mu dağıtacağız? Hayır, rüyalar tabir ister, yorum ister. E, yiyecek buna benzer benzeri bir şeyler e, görülmüşse yani e, se, sadaka verilir, sevabı ona gönderilir. Çünkü onların ne tuza, ne ekmeğe, ne suya ve benzeri şeye artık ihtiyacı yok. Çünkü beden, e, ruh bedenden ayrıldığı için ruhun gıdası ayrıdır artık. Ona gerek de kalmadı. Dolayısıyla yapılacak olan, e, eskiden ben çocukluğumda da durdum. Aa işte tuz ekmek görmüş falan. Ha sadaka isterdi. Babaannem rahmetli hemen tabir ederdi. Ha tuz görmüş falan, tamam derdi. Sadaka istiyor. Ee, mesela yemek yedirirler fakirlere, fukaraya. Zenginlere bile yedirilmiş olsa, zengine yedirdiğin zaman hediye sevabı, fakire verdiğin zaman sadaka sevabı oluyor. Bunlardan hasıl olan sevabı meyyite gönderilir. Dolayısıyla tuzdan murat ona sadaka göndermek, sevabını ona göndermek, sadaka verip sevabını Allah rızası için sadaka vermek ve ondan hasıl olan sevabı da meyyite göndermektir.